Dün beni çok gerçekten çileden çıkaran bir şey oldu. Aslında tepkimi de verdim ama içimi hala dökemedim. O yüzden buraya dökeceğim. Ne söylesem zaten yetmeyecekti bana muhtemelen. Ama çok yetersiz konuştum gibi geldi. Uf. Bak ders çalışıyorum. Ama gerçekten kendimi veremiyorum. Şu sırf bir tane mal yüzünden. Şimdi annemler Samsun'dan yanıma geldiler İstanbul'a. Ve burada annemin yüzünde şur şurasında bir şey çıktı. Ama daha önce hiç gördüğümüz ya da bildiğimiz bir şey değil bu. Araştırdık işte. ChatGPT'ye sorduk daha doğrusu. O da zona, zona olabilir dedi. Zona. Ya da gece yanığı, aynı şey mi hala bilmiyorum ama böyle önce kaşıntıyla başlamış. Samsun'da kaşınmaya başlamış. Sonra kabarmaya başladı ama zona bildiğimiz kadarıyla sırtta, belde falan öyle yerlerde çıkıyor. Neyse sonra annem bayağı bir stresli bir dönemden geçti. O yüzden herhalde dedik onun bir patlaması. Çünkü stresten oluyormuş zona zaten. İşte kurdeşen de dökebilen insanlar var. Ya da ne bileyim döküntü olanlar var. İşte derisi pul pul böyle dökülenler var falan. Bunlardan da bizim çevremizde bolca var. Yani şu an mesela o stresli dönemin bir kısmı geride kaldı. Ama işte birikmiş ve şimdi patlıyor. Aslında şu anda mutluydu. Zaten çok üzüldük falan. Ama annem dedi ki Samsun'a gidince gideceğim doktora, eğer geçmezse şu anda burada doktora gitmeyeceğim dedi. Ben de dedim ki en azından bir eczaneye gidelim. Yayılmasın falan. Çünkü burasında hani gözüne falan da çıkarsa, yayılırsa daha kötü, sebebini öğrenelim en azından. Ve yirmi sekiz Ekim olduğu için eczaneler yarım gün çalışıyormuş. Bir tane nöbetçi eczaneye zaten kırk dakikada gittik ve o kadar sıra vardı ki anlatamam. Yani nöbetçi eczaneye daha önce de gittim ama çok sıra olduğunu ilk defa gördüm. Buradaki insanların en sevdiğim özelliği, İstanbul'daki insanların, e, nerede olurlarsa olsunlar sıra olma bilinci var. Tabii ki kaynak yapmaya çalışanlar falan çıkıyor illaki ama sıra bilinci var yani. İçeriye sığmayacak kadar insan varsa bir şekilde orada kendilerini bir nizama sokuyorlar. Hava da bayağı bir soğumuştu. Biz en sondayız tabii ki. Ve işte annem dedi ki gidelim. Ben dedim ki gitmeyelim. Saçmalama, buraya kadar geldik, bekleyelim. Üşüdük falan sırada. Bir de çok zor ilerliyor. Sonra bir baktık bizim arkamızda da böyle altı yedi kişi oluşmuş yani. O kadar kalabalık ki. O sırada işte ben annemin yüzüne bakıyorum. İşte biraz geçmiş diyorum falan, böyle kabuklanmış diyorum. Bir şeyler diyorum ama bir yandan da eczacıya soracağız hani bu ne olabilir diye. Tamam eczacı bilmez ama işte Önümüzdeki kadın da dönüp dönüp bize bakıyor. Cüzdanlı zannetti herhalde gerizekalı. Neyse sonra kapıdan içeri girdik. Bak şimdi kapıdan içeri girmedik aslında çünkü kapıda bir kişilik yer kaldı ve biz girersek içerideki çıkamaz. O yüzden biz içeri ilerlemedik annem ve ben. Ben kapının solunda duruyorum, annem sağında duruyor. Yani biz kapıyı kapatmadık. Ama bizim önümüzdeki kadın kapının dibinde duruyor. Kapının önünü kapattı yani. Bir sürü insan ondan böyle püf falan yaparak geçiyor yanından. Biz içeriden bir kişi çıkmasını beklemedik içeri girmek için. Çünkü biz iki kişiyiz ya. iki üç kişi daha çıksın öyle ilerleriz diye düşündük. Bayağı bir önümüz açılınca da içeri girdik artık. Çünkü üşüdük de bir yandan yani. Böyle dar ve uzun bir eczaneydi bu arada. İçeride de iki kişi çalışıyor ama yani oradan oraya koşturuyorlar, yazık. Bu eczanelerin zaten hiç anlamayacağım çalışma mantığını. Biz de içeri girdik. Sonra ben kenarda bekliyorum. Sıradan çıktım. Annem zaten sırada diye. Yani hiç insanların geçmediği bir köşeye geçtim. Kalabalık yapmamak için. O sırada önümüzdeki kadın anneme döndü. Dedi ki, ne deyip duruyorsunuz ya? Bir saattir değiyorsunuz, bir şey demiyorum. Yeter artık, biraz saygınızı koruyun falan, böyle bir şeyler söylemeye başladı. Kadın bak, normalde gerçekten bel altı vurulmamalı ve e, ya da şöyle söyleyeyim, kim ne hak ediyorsa onu söylemeliyiz. Teyze sen yarım dünyasın. Sen iki yüz kilosun. Elinde yedi tane torba var. Mandalinanı, muzunu, her şeyini almışsın, eczaneye gelmişsin. Senin etrafındaki kimseye değmeme ihtimalin yok ve biz sana hiç sesimizi çıkarmadık. Senden gelen o leş kokuya da sesimizi çıkarmadık. Sen karşındaki kişinin neyini senden daha alçak gördüğünde öyle çemkirme hakkını kendinde görüyorsun. Teyzeye değen şey bu arada iki saniye içeride bir boşluk oluştuğu anda daldığı için kapının kolu götüne değdi. Onu annem sanmış. Yani biz zaten Karadenizliler olarak çok sıcakkanlı insanlar değiliz. O yüzden bununla övünmüyorum. Karadenizlilikle hiç övünmüyorum. Ama biz zaten öyle çok samimiyet seven insanlar değiliz. Mesafe severiz. Ve ben kimsenin dibine girmem. Annem hiç girmez. Muhtemelen dönüp dönüp baktı ve annemin yüzündeki o yaradan tiksindim artık, ne yaptı bilmiyorum. Olabilir. Herkese hitap etmek zorunda değil. Zaten orası bir estetik yarışmasının düzenlendiği bir yerde değildi. Egoya bakar mısın? Sen kime saldırıyorsun? Boklu. Tabii ki annem hiç cevap vermedi. Böyle yaptı annem. Aslında en iyi cevap o da ben dayanamadım. Bir insan şoparlaşıyorsa ben de onunla şoparlaşıyorum gerçekten. Normalde inmem. Kimsenin seviyesine inmem. Ama orada bana bir şey söylese yine inmezdim bu arada. Anneme, arkadakiler de anladılar zaten kadının ne olduğunu da. Ben dedim ki sen bir sakin olsana ya dedim. Çünkü Senli konuşmaya başladı. Direkt ben de sene geçtim. Sen bir sakin olsana terbiyesiz dedim. Karşındaki de insan köpekmiş gibi ne davranıyorsun? Sana burada değmeye meraklı kimse yok dedim. Arada bir metre boşluk var dedim. Özel ilgi mi bekliyorsun burada herkesten dedim. Ne, ne bekliyorsun dedim. Değse de değebilir yani, insan değmeyecek. Değmeyecek. Böyle yapıyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kural yok. Eğer pandemi döneminde değilsen ve sosyal mesafeni koru uyarısı almadıysan, kaldı ki koruyoruz zaten. Sen korumuyorsun. Sen hiçbir şeye uymuyorsun ki. Sen zaten içeride yarım kişi çıksın oradan, bir çocuk çıksın içeri dalayım diye bakıyorsun. İnanamıyorum ya gerçekten insanların bu pişkinliğine, arsızlığına, yani arkana dönüp bana ne değiyorsun diyecek motivasyonun kendinde bulmasına inanamıyorum. O pişkinliğe inanamıyorum zaten. Bunu diyen zaten yani bir cümle, bir bakış bile bir insan hakkında çok fazla ipucu verir zaten. Bir sürü analiz yapılabilir bu kadın hakkında. Mesela ben gerçekten içinde bulunduğu hayatta kimle paylaşıyorsa o hayatı herkese zindan ettiğini düşünüyorum. Bu kadar negatif. Zaten hani eczanede sıra beklenen bir ortam, gergin, stresli bir ortam zaten. Neden daha fazla gelmeye çalışıyorsun? Neden sinir, sinirlenmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Orada hedef olarak bir obje, bir nesne, bir özne seçmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Şeker hastasıysan şekerini al. Ruh hastasıysan yat tedavi ol. Herhangi bir başkasına sataşma, onun sınırlarını aşma hakkını kendinde nasıl görüyorsun? Gerekçe olarak da kendi sınırının aşıldığını gösteriyorsun. Kadına ilk hakareti ben ettim, terbiyesiz dedim. Ve baktığın zaman ben haksız oluyorum o yüzden. İnanılmaz. Hiç tahrik edilmemişiz gibi yetmiş kere değ- değme, de, değmekle ilgili bir şeyler söylediği için ve biz cevap vermediğimiz için ve kadın cevap vermediğimiz için kendinde daha fazlasını söyleyecek cesareti gördüğü için ve verdiğim ilk tepki sakin ol terbiyesiz olduğu için ben haksız görünüyorum. Bu arada gerçekten annem hiçbir şey söylemedi. Annem sadece baktı ve güldü. Asla onu kendi dengi görmedi. Annem gerçekten çok asil bir insan. Ben maalesef bir tık şoparım ona göre. Asla böyle tartışmalara girmez. Hakkını başka yollarla arar. Ama ben benim yanımda benim sevdiğim bir insana asla böyle davranılmasına müsaade etmem. Üzgünüm ama burayı çocuklar izlemesin. Zaten beni çocuklar izlemesin. Ben bu kadını gerçekten orada bayıltmadım ya. İçime oturdu. Zaten eczacı da anladı nasıl bir tip olduğunu. Susmuyor çünkü kadın. Sakin olun, susun tamam. Kimse size değmiyor. Bunlar söylendi bu arada. Belli ki akılla ilgili bir sıkıntı var da. Eczacı da fark etti ve ortam daha da gerilmesine dedi ki hanımefendi siz gelin, önce size destek olalım. Kadın gitmiyor. Diyor ki benim öyle bir niyetim yok. Ben insanların sınırlarına saygı duyuyorum. Sen kimseye saygı duymuyorsun. Sen kendine saygı duymuyorsun ki. Kendine saygı duysan öyle mi olursun? Size yemin edebilirim.
Gerçekten oradaki kamera kayıtlarını istemeyi de düşündüm. O kadını gerçekten başka türlü bir cezayı hak ettiğini düşünüyorum çünkü. Çıkarken devirdiği ilaçlarla dahil tazmin edilebilecek bir yöntem düşündüm kafamda. Kimse o kadına değmedi ama amacı gerçekten o anki sinirini birine aşağılayarak çıkarmaktı ve bu yönteme başvuran bir insanın gündelik hayatında da çok hoşgörülü, nazik ve pozitif biri olduğunu zannetmiyorum. Safi zarar yani. İkinci bir insan değildim ama artık ikinciyim. Benim kara listemde bu kadın var şu an. O da birinin annesi ve birinin evladı. Twitter'da falan böyle şeyler okuduğumda hep bunu düşünürüm. Tanımadığım insanlarla çoğunlukla empati kurarım. Belki kötü bir gün geçirmiştir diye düşünürüm. Belki çok hastadır diye düşünürüm. Ama sonra şöyle diyorum. Benim annem de çok hasta olabilirdi ve çok kötü günler geçiriyor olabilirdi ki geçiriyor. Ben de olabilirdim ki olabilirim. Oldum da. Ama benim aldığım terbiye hiç kimseye böyle davranmama müsaade etmedi. İnşallah o kırdığın o kalp, o hakir görüşün, o egon, o kibrin sana bir noktada dokunur ki dokunacağından da çok eminim. Bence bir şekilde belasını zaten bulacak ama benden bulmasın diye ben orada hiçbir şey yapmadım. Sadece bu söylediklerimi söyledim ama yetmedi tabii ki. Ama bir şekilde o kadının, belki pratikte bir şey yok bu arada. Belki annem olduğu için ben hassas davranıyorum. Ama gerçekten annemi de kendimi de nerede olduğumuzu da gördük. Yani orada elli kişiye yol açacak kadar özellikle içeri girmedik. Ben böyle konulara çok dikkat ederim. Çok hassasım. Zaten adalet duygum çok hassas benim. O yüzden kadının söylediği gibi bir şey olma ihtimali yok da olsa bile zaten yetmiş kişilik bir sıra var. Hani biz, biz olmasak biz zaten değmedik de başka birisi değse bile bunu dönüp arkana köpek azarlar gibi söyleyecek cesareti nasıl kendinde görüyorsun ya? Nasıl kendini o kadar önemli hissediyorsun? Bu bana çok ilginç geliyor. Yani sen kimsin de sana kimse değmeyecek? Sen de oradaki herhangi bir insansın, işte o yetmiş kişiden birisin ve eşek gibi bizimle birlikte o sırayı bekleyecek olan herhangi bir insansın. Bunu mu hazmedemedin? Ne diyeyim ki, inşallah hazmedememekten akşam kabız olmuşsundur ya. Bende insan sevgisi yok çok fazla. Ama insan saygısı var. Zaten olması gereken de bu. Belli ki o kadında da yok insan sevgisi ama saygısı da yok ve bizim aramızdaki çatışmaya da bu sebep oldu. O insanların say- haklarına saygı duymuyor. Sadece kendi çıkarlarını gözetiyordu. Burada ne kadar özgür bir ortamım olsa da burada bile söyleyemeyeceğim şeyler geçiyor içimden. Ama bence siz anladınız. Çok küfür etmek istiyorum ya. Sadece Allah'a havale ediyorum. Ve bir kere daha karşılaşmak istiyorum. O belasını bulmuş halini görmek istiyorum. Gerçi belki de dün gördük. Dün Gördüğüm o insan prototipi sağlıklı bir tipe benzemiyordu zaten. Bu kadar öfkelenmemin sebebi bunu ilk kez yaşamıyor olmam. Buradan bir mağduriyet devşirmeye de çalışmıyorum. Sadece değer verdiğim insanların bu şekilde ego tatmini için başkasını malzeme etmesine asla izin vermem. Kendime de izin vermem ama sevdiklerime asla izin vermem. İşte bence bu tarz insanların sadece bak bir küçük kıvılcım, bu kadının potansiyeli çok daha fazlası aslında. İslah edilmeden de öyle olmayacak. O yüzden birinin ona gerçekten hak ettiği şeyleri söylemesi gerekiyor. Ben orada o kadar insanın içinde söyleyemedim. Ama e, başkasına yapmaya yüz bulamaması için bir daha ıslah olması gerekiyor. Bugün benim anneme yalandan yere eczanede yürüyen, hiçbir sebep yokken yarın ev sahibin olacak senin. altı ay sonra enflasyondan dolayı evimi boşalt diyecek. Kedilerin, köpeklerin beslendiği mamaları ama onlar da buraya da dammasın deyip devirerek geçecek. Bunları bir de senin kavramlarını kullanarak sendenmiş gibi yapacak. Ben senin de kararlarına saygı duyuyorum diyerek seni çiğnemeye çalışacak, yutmaya çalışacak. Ama başka bir yerde de sürekli mağdur oynayacak. Çünkü biz onun sınırlarını çizdik, değil mi? O çok saygılıydı, biz çizdik. Senin götün çizmedi yani o sınırı. Allah senin yaptığın yemeği yiyen, o elindeki bir poşet muzu yiyecek olan çocuklarına da sabır versin ya gerçekten. Yaşamak zordur yani seninle. Hani bir kere geliyorsun dünyaya, anne ne oluyor? Neyse, midemi daha fazla bulandırmayacağım. Çok sinirlendim. Öyle işte. Bu yönümle ilk kez tanışıyorum. Bu kadar kötü duyguyu ve hissi barındırabildiğimi ben de bilmiyordum. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabını okuduğumda ben de bunu sorgulamıştım gerçekten. Her insanın içinde bu potansiyel belki de gerçekten var ve yeterli olgun şartlar oluşmadığı için kendimizi masum ve bu hislerden mahrum zannediyoruz. Sadece henüz damarlarımıza basılmamış olabilir. Kendimi de suçlu falan hissetmiyorum. Herkes hak ettiği gibi. Hadi görüşürüz.